Merhaba arkadaşlar, Ku'story'e hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Hastanede. Instagram'dan takip edenleriniz biliyordur. Ben hep burun ameliyatı olmak istemiştim. Sonunda Türkiye ziyaretimde burun ameliyatını aradan çıkarmak istedik.
üç ay boyunca biraz yumuşak oluyor, hamur gibi oluyor, çekilme eğiliminde oluyor.
Evet.
Onu söylüyoruz. Bu ağız kenarında da eşitsiz e, kas gücü var. Buradan alttan bakınca da gene alttan
Ve şu an hastanedeyim ama bir salaklık yaptım. Normalde sekiz saat boyunca hiçbir şey yiyip içmemem gerekiyordu. Ben sabah o kadar boğazım kurumuştu ki hiç farkında olmadan yani tamamen istemsizce su içtim. Ama içtiğim su maksimum bir, bir su bardağı falandır. Tabii bunu doktora söylediğimde anestezi verildiğinde bulantı yapabilir dediler. O yüzden hani riske atmamak için biraz ameliyat saatini geciktirdiler. Yani boşu boşuna milletin de planını alt üst etmiş bulundum. Ben de biraz planın dışında bir ameliyat zamanı olacak benim için. Şu an sadece işte odadayım. Sadece damar yolu açıldı. Bu şekilde bekliyorum. Şu an saat dokuz. Bakalım ameliyata ne zaman gireceğiz? Şu an bir de her tarafımda bir şeyler çıktı. Sanırım bunların stres ol-, stresten olduğunu düşünüyorum. Ameliyatın minimum iki saat süreceğini biliyorum. Bakalım, bekliyoruz şu an. Girerken veya çıkınca görüşürüz.
Merhabalar tekrardan. Öncelikle ameliyat yalnızca üç buçuk dört saat falan sürdü. Neyi hatırladığıma gelirse ameliyat öncesinde ameliyat kıyafetlerimi giydikten sonra ameliyathaneye gittim. Normal odadaki yatağımdan ameliyathane sedyesine alındığımı hatırlıyorum. Sonra koluma birinin bir ilaç verdiğini hatırlıyorum. Sonra vücuduma bantlar yapıştırıldığını hatırlıyorum. Hani bu kablolarla bağlanıp ölçülüyor. Kalp ritmi falan filan sürekli bağlı kalıyor sizde. Sonra başımın üstünde bir tane oksijen maskesi, bir maske, solunum maskesi olduğunu gördüğümü hatırlıyorum. Buradan nefes almaya çalışın dedi ve ben o sıradan sonra hiçbir şekilde ne olduğunu hatırlamıyorum. Sonra biri bana Kübra Hanım dediğini duydum. Sonra ameliyatınız bitti dediklerini gözümü açmıştım zaten. O sırada ameliyathaneden odaya taşındım. Çok ilginç bir deneyimdi. Hiçbir şekilde hiçbir ağrım, zaten anestezi altında hiçbir şekilde bir ağrı hissetmiyorsunuz. Ve ben bu kadar kolay geçeceğini hiç düşünmemiştim. Yani ameliyatı biraz gözümüzde büyütmüşüz. Ben de aynı şekilde ameliyat korkumdan biraz ertelemişim, onu fark ettim. Tabii benim korkum ameliyat olmaktan değil de benim korkum anesteziden uyanamamak gibi böyle saçma bir korkum vardı. Bir sorun olmadı çok şükür, çok iyiyim. Dediğim gibi dört saat geçti. İlk yemeğimi yedim. Ama şu anlık sadece sıvı gıdalarla besleniyorum. Ve tuzsuzdu yani, çok kötü bir yemekti ama yedim çünkü çok açım. Dudaklarım kupkuru, su içmek istiyorum. Sonra bir süre sonra sanırım, bir süre sonra dediğimde yani yarın falan olur büyük ihtimal. Katı gıdaya geçileceğini söylediler. Şu an her şeyi çok iyiyim. Bu gece hastanede geçireceğim. Normalde altı saat sonrasında anestezinin etkisi tamamen geçtikten sonra isterse hasta kendini iyi hissettiği takdirde evine gidebiliyormuş. Ama bize asistan şey söyledi. Evet, iyi hissediyorsanız evinize gidebilirsiniz diye söylüyorlar ama mümkün olduğunca ben hastanede kalmanızı öneririm. Sonra beni odaya getirdiler. Odada zaten uyanıktım yani ameliyathaneden çıktığımda uyanıktım. Sonra işte ama aşırı soğuktu. Yani ilk ameliyathaneden çıktığımda dişlerim takır takır birbirine vuruyordu.
on iki sekiz güzel bir tane serum vereyim.
Teşekkürler.
Burun tamponu dolunca da ben değiştireceğim burun tamponunu.
Tamam.
Serumumuz devam ediyor.
Aa, serum varmış. Ben kolumda ne var diyorum.
Bakayım.
Hemen yorgan falan örttüler derken zaten şey, doktorun asistanı geldi. Yapmam ve yapmamam gereken şeyleri anlattıktan sonra sonra sıvı beslendim. Çok kötüydü. Zaten hiç tadı yoktu, tuzsuzdu falan derken dün artık yemeğimi yedikten sonra dört saat sonra yemeğim gelmişti. Yemeğimi yedikten sonra dedi artık sizi yataktan çıkaralım dediler. Yavaş yavaş üstümü giyindim yatağın içerisinde. Sonra işte çıktık ve yürüdük.
Sana bunu öldürmüşüm gibi bak.
Sonra döndüğümde dedim ben bir tuvalete gideyim. Hazır ayağa kalkmışken. Tuvalette o kadar başım döndü ki dedim ben yatağa gidemeyeceğim. Tabii annem yanımdaydı o sırada. Sonra neyse işte başım dönüyor, midem bulanıyormuş gibiydi. Bir de annem yanımda konuşuyor ama annemin konuştukları böyle sanki böyle bir suyun içinden biri bana sesleniyor gibi böyle boğuk boğuk geliyordu falan. Sesler gidince uzaklaştı falan derken dedim hemen yatağa yatayım. Sonra yatınca hemen kendime geldim ama çok uzun ayak, süre ayakta durmamam gerekiyor herhalde. Bugün de taburcu olacağız bakalım. Biraz taburcu olup eve gidene kadar inşallah bir baygınlık geçirmezsem de çok fena terledim yani o sırada başım dönerken bayağı terledi her yerim. Şimdi ilk yemeğim geldi. İlk katı yemeğim. Yemek olarak da ne getirmişler onları da size göstereyim. Çok bir şey yok. Şöyle bir salata, zeytin, peynir, domates, bir tuzsuz ekmek. Çünkü tuzsuz yememi söylediler. Asitli yiyecek, içecekler falan şişkinlik yapıyormuş, ödem yapıyormuş. Onları yemeyin dediler. Bir de böyle bir çayım var. Yani bir salata yedim. Çok salata tadını alamasam da ama en azından bir şeyler yiyebiliyor olmak güzel yani. Bugün çıkacağız bakalım. Birazdan görüşürüz yine. Eve geldim. Aa, Evdeyim, dinleniyorum. Bakın neredeyse morluğum yok. Şöyle göz altlarımı şuralarını göstereyim. Şurayı da göstereyim. Öyle morluğum yok. Çok rahat, iyi. Burnum tıkalı ama zaten benim normalde de burnum tıkalıydı zaten. Hani çok rahat bir nefes alamadığım için şu an bu durumdan da rahatsız değilim. Benim için normal bir durum bu tıkanıklık. Öyle dinleniyoruz şu an bakalım. İlaçlarımı sürdüm, ilaçlarımı yuttum. İyiyim, çok iyiyim, çok rahatım. Dişlerimi fırçaladım. Bir tek yüzümü yıkayamamak bir tık beni üzüyor ama bir hafta sonra artık tamponlar çıkarıldığında, bantlandığında nasıl göründüğümü tekrar size gösteririm zaten. Ameliyat olalı tam üç gün oldu. Dün gözüm aşırı şişti. Ama yine de görünmeyecek kadar değildi. Morluk çok yok. Sadece şurada bir eyeliner gibi kızarıklıklar var kirpik diplerimde. Dün bayağı gözüm küçülmüştü böyle, hani Asyalı gözler gibi olmuştu ama bugün şişliği bayağı indi. Sabah uyandığımda şişlik inmiş durumdaydı. Şu an iyiyim. Sadece tek sorun tampon. Hani biraz tıkalı. Onun dışında hiçbir sorun yok. Bu zaten rahatsız edici değil benim için. Benim zaten burnum normalde tıkalı olduğu için bir süre bir de böyle grip olmuşum gibi bir tıkanıklık var. Burun deliklerimi sürekli yıkıyorum. Akıyor ama ona rağmen tıkalı. Bakalım Perşembe günü tamponlar çıkarılacak. Nasıl olacak? Orada da çekeceğim yine. Sadece duş alamamak çok rahatsız edici. İlk defa bu kadar süre uzun süre duş almadım. Ama aslında alabilirim. Belden aşağımı yıkamamda sıkıntı olmayacağını söylemişlerdi ama benim bir Aşağıda da küçük bir dikiş sorunum olduğu için, dikiş olduğu için onu da yıkamak istemedim. O yüzden haftasında hep birlikte yıkayacağım inşallah. Biraz pisim ama yapabilecek bir şeyim yok. Yok. 자기야.
왜?
뭐해?
이래.
안녕. beş emellik sudan çekeceğim enjeksiyonu. Yaklaşık beş emellik çektikten sonra aynı şekilde diğer burun deliğime de yapacağım. Bu şekilde saklıyorum bu suyu zaten. İğne böyle ucunda kalıyor. İğnesi biraz çıkmış. Geri batırabilirsiniz. Yani iğnesi ucunda. Aynı şekilde. Sonra içinde kurumuş olan kanlar ıslatıcı akıyor. Bu şekilde.
Hiçbir şey bulamadım.
Ne anlamda?
Pazarda. O bir kere bakmıştık yüz elli lira demişti ya gri pantolonu. Aynı pantolonu bir daha beğendim, iki yüz elli lira olmuş.
Ha.
Keşke yüz elli iken alsaydım.
Oha!
O benim o beğendiğim mavi pantolonum yok mu?
Hmm.
Onun kalıbından.
Türkiye şartlarında her şey anlık yükseldiği için bulunca kaçırmayacağım.
Keşke alsaydım yüz elli beş olsaydı.
Şey diye bir şey var ya hatta. Bugün ne alırsan al yarından daha ucuz olacak.
Aynen şey. Yalnız Tuzla Pazarı'nın takıcıları çok güzel. Ben hep oradan alıyorum.
Ha.
Hiç kararma yapmıyor. Şöyle doksanlar stili bir küpe aldım kendime.
Ha, tatlıymış.
Bir de şey bunun e, kalbi ayrı tek olarak, halkaları ayrı tek olarak, küpe olarak kullanılabiliyor.
Ha. Ha, tatlıymış.
Birbiriyle de kombin.
Ne kadar aldın?
elli beş lira çelik.
Gayet güzel.
Bu. Bir de doksanlar tacı aldım kendime. İnternette görüyordum.
Hı. Sonra yeni sargı bezini koyuyorum. Bunda bir şey yok. Sargı bezini böyle topluyorum. Sonra bantla
Ha.
şöyle yapıştırıyorum. Bu suyla yıkadıktan sonra burnundan akan kanları emiyor. Hemen emdi bile. Biraz uzun kesmiş ama neyse.
Kısa mı olmuş?
Yok, bir tarafı iyi de bu tarafı uzun kesmiş.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Azıcık kesiversene ucundan anne ya.
Çok mu? Kulağına doğru mu?
Dikkat et. Sağ ol. Bu kadar. Biraz şöyle geniş yapmışım ama olsun. Yani bu şekilde sargımı değiştiriyorum ve e, burun iç, içlerimi temizliyorum. Aslında kolay bir uygulama. Sadece ilk başta insan nasıl yapacağını bir şaşırıyor, korkuyor falan. Şimdilik ameliyattan sonraki üçüncü günüm böyle devam ediyor.
Arkadaşlar şimdi e, doktorun kliniğine geldik. Bugün inşallah tamponlar çıkacak. Bekliyoruz hala. Ama kanlarımı tam çıkaramadım. Sebebi de burun dikişler olduğu için çok ellemek istemiyorum. Herhangi bir yanlış bir şey yapmak istemediğim için. Birazdan inşallah doktor ameliyattaymış şu anda, geldiğinde tamponları çıkarsa burnumu size gösterebileceğim. Size doktorun kliniğinde göstereyim. Bence çok güzel, çok havalı bir kliniği var. Böyle bekliyoruz şu an. Erkek arkadaşım ve annemle birlikte. Sonra buradan sahile biraz gezmeye gideceğiz. Bir haftadır evde herkes benim yüzümden tıkıldığı için.
Şimdi burnumda ip var, ipi keseceğim. Sana bir şey yapmayacağım. Korkma, sakin ol. Burada da ip var.
Ah!
Şimdi içini süpüreceğim. Şimdi derin nefes al bakalım. Al bak, bitti.
Bitti mi? Oh!
Bitti. İyi misin?
Çok güzel nefes alıyorum.
Tamam. Daha iyi olacak.
Oh, çok iyi.
Bantları sökmek de biraz ağda yapmak gibi, kaş almak gibi. Ama acıtmaz yani sadece. Ben ıslatınca da rahatlıyor. Bunlar eriyen dikiş ama biz iz yapmasın diye erken alıyoruz bunları.
Ha,
Tam aynada bakabilirsin istersen.
tamam.
Hı, bak aynada.
Bakabilirsin. Çok güzel olmuş.
Oo.
Evet, yok ya.
<laughs> Çok güzel ve bu şiş hali daha.
어,
Evet evet.
Çok güzel.
Aha.
Çok beğendim.
Yan dön böyle iyice. Bir şiş
Ve
음,
hali, yara bere hali.
Evet.
çok harika.
Daha iyi olacak.
Elinize sağlık.
예뻐.
Tamam. Şimdi burnun üstünü bantlayacağız. Bir, ne kadar buradasın?
Tamam. Ben daha buradayım.
Ha tamam.
Bayağı buradayım.
Bir haftada bir haftada bantlı kalacak burnu.
Çünkü Tamam.
Çünkü kemikler bir, bir buçuk aydan önce iyileşmez.
Tamam.
Ama biz bir ay, bir buçuk ay alçılı gezemeyiz. Çünkü burun cildimiz ince, yara olur.
Evet.
Hı.
Nasıl dar ayakkabı giyince topuğumuz yara olur.
Evet.
Üzerinde uzun süre alçı durursa yara olur.
Evet.
Mecburen bant yapıyoruz,
Tamam.
Ha.
tamam mı? Bantı da sargı gibi düşün.
Tamam.
Kolun kırıldığında, çıktığında sarılması gibi düşün. Offside alalım.
Tamam.
Şimdi gözünü kapat, ilaç sıkacağım. Bunu şey gibi düşün, parfüm gibi düşün.
Hı hı.
Nefesini tut. Tamam. İstiyorsan açabilirsin gözünü. Kurumasını bekliyorum. Şimdi cildin ne dokunmasın, alerji yapmasın diye öyle bandajlayacağım. Bak şiş, bak bu kadar daha ince.
Oo, tamam.
Hmm, evet.
Görebiliyor musunuz yandan şişliğini?
Evet. Evet. Şiş.
Bak bu kadar daha fazlalığı var yani.
Evet.
Şöyle şu kadar daha fazla.
Evet.
Bu üstteki kemik bir, bir buçuk ayda iyileşiyor.
Hı hı.
Şu ortadaki kıkırdak hattı ve kanatlar iyileşmesi üç ayı buluyor.
Ha.
O yüzden biz üç ay boyunca sırt üstü yat istiyoruz.
Ha.
Tamam.
Aynı tarafla yemek yeme. Ne tarafla yemek yiyorsun?
İki tarafta yemeğe dikkat ediyorum ama genelde solla yiyorum.
Ha. Ha. Şimdi biz ilk üç ay boyunca ya ortada yemek yiyeceğiz ya da bir bu taraf bir bu taraf eşit yiyeceğiz.
Hı. Tamam.
Eğer burun ucunda bir tarafa doğru hafif kayma olursa o zaman ters tarafla yemek yiyeceğiz. Çünkü güçlü olan tarafa doğru ağzı çektiği gibi burun ucu da şu an hamur gibi burun çünkü burun ucunu çeker.
Tamam. Peki. Tamam.
Ama üç aydan sonra ne yapıyorsan yap. üç ay sırt üstü yatacağız. Dediğim gibi kemikler düzgün kaynasın diye ama üç aydan sonra spor olarak da istediğini yapabilirsin.
Tamam. Tamam. Duş almamda sıkıntı var mı?
Bu bant gene ıslanmayacak bu hafta.
Tamam.
Gene boynundan aşağı bütün vücudunu yıkayabilirsin.
Tamam.
Gene kafanı kuaförde gibi arkaya atıp yıkayabilirsin. Bant ıslanmayacak.
Tamam.
Çok terleme, çok güneşte gezme.
Hı hı.
Çok güneşte gezersen, çok sıcak olursan bant açılır, tutmaz yeterince.
Hı hı.
Normalde de en az üç ay boyunca biz fazla güneşte gezme istiyoruz. Çünkü burun şişiyor.
Hı hı.
Şişiyor sonra inmiyor. Aylarca bekle, bekliyoruz ki şişe insin diye.
Hı hı.
Dışarıda beyzbolcu tipi şapkayla geziyorsun böyle.
Tamam.
Ya da korona siperliği de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Maskeyi böyle aşağıdan takıyorsun. Çünkü burun ucu düşüyor.
Tamam.
Bunları da hani kolun çatladığında, kırıldığındaki yapılan sargı gibi düşün.
Hı hı.
Hem cildin oturmasını sağlıyor hem de burnun oynamasını engelliyor. Burnuna darbe alma.
Hı hı.
Ama üç ay sonra istiyorsan boks yap. Bir ay sonra bireysel spor ya serbest.
Tamam. Hı hı.
Yüzme, pilates, yoga, hafif yürüyüş gibi bireysel sporlar bir ay sonra serbest.
Hı hı. Tamam.
Ama ağır sporlar üç ay sonra serbest. Başını yukarı kaldır. Korkma, sakin ol, ani hareket yapma. Biraz kabuklar var, onları temizliyorum. Acıdı mı?
Yok acımadı.
Bir tane aldık, devam edelim. Acıdı mı?
Hayır.
Şimdi burnun üstü tereyağlı ekmek gibi yağlı. <laughs> O yüzden onu sileceğim.
Tamam.
Kolonya gibi düşün, gözünü yakabilir. O yüzden gözünü kapat.
Tamam.
Tıbbi alkol bu.
Hı hı.
Kapat gözünü.
그러네.
Sıkma burnunu.
Tamam.
Hani acıtmaz da eline kolonya dökmüşsün gibi olur.
Çok şiş duruyor mu hala?
E şiş tabii ama çok değil. Bir bak bakalım.
Belli olmuyordur. Hı, tamam.
Hı hı.
Gayet güzel.
Evet, değil mi? İkinci haftaya göre gayet
마음에 들어?
Çok iyi bence.
iyi. Aha, iyi, iyi.
Harika. Tamam.
Daha da iner o şişlerimiz. Bak şurası. Şurandaki deri kalın.
Aha. Orayı. Tamam.
Buradaki deriyi ben diktim ama gene de kalın olduğu için oturması zaman alır.
Tamam.
Heh, bir tane daha ince ver.
Buralar yara bandı.
Normal yara bantı böyle.
Tamam.
Şu üç yere bantla.
Sadece bu kadar yapmam yeterli.
Bu kadar bu kadar. Gece yatarken.
Tamam. Tamam.
İstersen yakından fotoğrafını çek.
Aman hemen.
Sonra aynada bak, incele, sonra silebilirsin.
Sadece Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bugün ameliyat olalı tam bir ay bir hafta oldu. Burnumun henüz son hali değil ama çok bence şu an bile bayağı toparladı. Ama hala tabii buralarda şişlikler var. Tam olarak son şeklini alması bir iki yılı bulacak demişti. Bir de bazı burun derileri kalın olan kişilerde bu süre daha da uzun olabiliyormuş. Benim de şuradaki burun derimin çok kalın olduğunu söylemişti doktor. Normalde zaten üç aylık süreçte hala sırt üstü yatıyorum. Geceleri uyumadan önce burnumu bantlıyorum. Ve bana özellikle bantlamayı asla ihmal etmemem gerektiğini söyledi. Çünkü burası çok deri kalın olduğu için onun biraz şeklini alması daha uzun sürebilirmiş eğer bantlamayı falan atlarsam. Ama her türlü uzun sürecek. bir iki yılda uzun bir süre zaten. Umarım burun ameliyatı olmak isteyenlere biraz cesaret verici bir video olmuştur. Bunu illa gidin burun, burun ameliyatı olun diye söylemiyorum tabii ki ama sağlık sorunu olanlar veya kendini hiç iyi hissetmeyenler tabii ki bu yıllarca bize söylenilen burun ameliyatı çok acıyor ya, burnum çok ağrıdı falan böyle bir daha o stresi çekemem, o acıyı çekemem diyenler bence yalan söylemiş ya da doktorlarıyla alakalı bir sıkıntı var. Ben çok rahat bir süreç geçirdim. Zaten size her sürecimi de çektim. Ameliyattan birkaç gün sonrasını bile çektim. Neredeyse morluksuz bir dönem geçirdim. Çok rahattı. Bir daha ameliyat <laughs> olmam gerekse ki inşallah gerekmez, hiç korkmadan olurum. Yani kesinlikle burun ameliyatı ağrılı falan diyenler neden söylediklerini pek anlamış değilim açıkçası. Burnumu şöyle size göstereyim. Yandan efsane tabii ki ama hala dediğim gibi şu kısımlar şiş. Tam olarak düzeldiğinde zaten Instagram'dan falan <laughs> sürekli resim attığım için oradan belki son halini görebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.